Sayın Merkel'le de ayrılmadan önce görüşeceğiz. Bizzat da tebrik edeceğim. Almanya'nın huzuru, Almanya'nın içinde yaşanan çok kültürlü hayatın bekası bizim için çok önemlidir. Irkçılığa, yabancı düşmanlığına, İslamofobiye karşı Almanya'da çok kültürlülüğün, eşit vatandaşlık haklarının, Türkiye ve Almanya arasında çifte vatandaşlığa dayanan o köklü bağların daha da tahkim edilmesini istiyoruz. Almanya ve Türkiye tarih boyu dost olmuş, bundan sonra da dost olacak ülkelerdir. Sizler de bu dostluk köprüsünün en önemli unsurlarısınız. Sizlerin köprü olduğu bu dostluk kıyamete kadar sürecek inşallah. Almanya'da Türkler hem kimlikleriyle var olacak hem de Türkiye ile Almanya arasında dostluk köprüsü olacak. Şimdi değerli kardeşlerim, bu teşekkürlerim, bu selamlarımla birlikte sizlerle aynı zamanda önümüzdeki süreçle ilgili de hasbihal etmek istiyorum. Hepiniz 7 Haziran seçimlerini gördünüz. 13 yıl içinde Türkiye'de gerçek anlamda bir devrim, sessiz bir devrim gerçekleştiren AK Parti, sağlıkta, eğitimde, savunma sanayinde, her alanda, ulaştırmada, tarımda, turizmde dünyanın en önemli ülkeler arasına girmiş olan Türkiye Cumhuriyeti'nin bu anlamda bütün bu devrimlerine imza atan AK Parti kadroları, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere yine bu dönemin altı, önümüzdeki dönemde de inşallah Türkiye'nin yükselişine öncülük edecek kadrolardır.